Rusya'dan etkilenen bir tek turizm sektörü değil, aynı zamanda diğer sektörler, pek çok sektörde Rusya'daki gelişmelerden etkileniyor. Twitter adresimizi görelim. Şu anda stüdyomuzda İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Mustafa Şenocak var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Rusya pazarında bir daralma var. Yani biraz önce turizm konuştuk. Bütün daralmanın en önemli kaynağının Rusya olduğunu biliyoruz. Deri ve deri mamulleri pazarında da, ihracat pazarında da Rusya'dan kaynaklanan bir daralma var ama Rusya'dan kaynaklanan daralma sadece uçak olayıyla sınırlı değil. Rus halkı fakirleşiyor. Petrol fiyatları dolayısıyla Rusya'da harcama kabiliyeti azalıyor. Buna bağlı arkasından bir de uçak düşünce Rus pazarından galiba iyiden iyiye umudumuzu kesmek durumunda mıyız, yoksa hala umut ışığı var mı?
2013 yılından itibaren ben biraz bir istatistiklere baktım. Petrol fiyatlarının 100 dolar olduğu dönemlerde ihracatımız Rusya 500 milyon dolar civarında. Petrol fiyatı düştükçe paralel olarak yine işte 90 civarlarına petrol düştü. Bizim ihracatımız 400 lira paralel bir şekilde düştü. Yani uçak krizinden önce Rusya olan ihracatımız petrolle beraber düştü. Ruble de ters orantılı şekilde yükseldi. Onun için uçak krizi bizi mutlaka daha olumsuz etkiledi.
Ne kadar mesela uçak krizine bağlı kaybın oransal olarak ne kadar olduğunu tahmin ediyorsunuz?
Ben yıl sonu olduğu için milletin alıcılar büyük ölçüde ürünlerini aldıkları için ihtiyaçları kadar zaten pek almadılar, dediğimiz gibi ekonomik durumları güçleştiği için. Yıl sonu olduğu için çok büyük bir şekilde veriler bizi sağlıklı bir yöne yönlendirmez. Onun için çok büyük ama etkisi olmadığını düşünüyorum. Rusya tabii ki bizim en önemli pazarımız. Yine en birinci sırada ihracat yaptığımız pazarlardan birisi. Ama kısa ve orta vadede Rusya'nın hele bu petrol fiyatları arkasından da gelen siyasi krizle beraber kısa ve orta vadelerde bizim için çok umutkar bir durum söz konusu değil. Ama uzun vadede biz yine Rusya bizim en önemli pazarımız olacak deri ve deri mamulleri açısından. Çünkü bizim ürünlerimiz bazı ülke şartlarına göre satabiliyoruz. Bunlardan biri de Rusya ve kuzey ülkeleri ve eski Sovyetler Birliği diyelim. Sadece Rusya demek istemiyorum.
Evet.
%50'ye yakın düşüşümüz var Rusya'ya 2015 yılında. Bunun büyük ölçüde de en önemlisi de kürk süet dediğimiz yünlü deride. Deride ve ayakkabıda nispi olarak biraz daha az. Ama bu dediğim gibi sadece 2015'te değil, 2014'te de var. Uçak krizinden önce de aynı oranda var.
Evet, güzel. Peki o zaman bu yılı nasıl geçireceğiz acaba? Yani hem Rusya açısından hem de diğer toplam pazarlarımız bakımından.
Tabii bu sadece sorun Rusya sorunu değil. Petrol fiyatlarının düşmesi diğer ülkelerin gelirlerini de düşürdüğü için yakın coğrafyamızda bizim en önemli pazarlarımız işte Orta Doğu, Kuzey Afrika'nın kuzeyi, yine bizim İran, Irak gibi ülkeler.
Tabii deri deyince sadece kürk değil, ayakkabı mesela, değil mi en başta?
Tabii ki, tabii ki.
Hani evet.
Saraciye, ayakkabı, çanta, kemer.
Dolayısıyla Afrika pazarı ve Körfez pazarı için de geçerli bu.
Çok doğru.
Büyük ölçüde Orta Doğu pazarına ayakkabı satılıyor. Biliyorsunuz İran şimdi ambargoların kalkmasıyla beraber önemli pazarlardan biri olacak diye düşünüyorum. Geçtiğimiz ay 12. ayda oraya bir ticaret heyeti yaptık. 30'a yakın iş adamımızı götürdük. Çok iyi izlenimlerle döndüler. Tahran'da ve Tebriz'de ciddi ikili iş görüşmeleri yaptılar. İran yüksek oranda vergi uyguluyor biliyorsunuz, %75'lere varan. Ama sanıyorum bu liberalleşmeyle beraber yavaş yavaş onlarda da bu konuda bir geri gelmeler olacaktır. 2014 yılında ikiye katlamıştık. 2015'te de yine ikiye katladık ama yine de %1 pay alabiliyoruz. Yani 20 milyon dolar civarında bir ihracatımız var. Çok düşük ama her şeye rağmen %100 artış olması da umutkar. Yine Kuzey Afrika hedeflerimizden biri, hala ayakkabı sektörü için söylüyorum bunları, Orta Doğu ayakkabı için. Afrika'nın ortası ve güneyi biraz ihmal ettiğimiz pazarlardan biri. Mutlaka buralara yöneleceğiz. Ticaret heyetleri yapacağız. Avrupa yine ihracatımızın her şeye rağmen %38'ini 40'ını Avrupa'ya yapmışız. Almanya ve Hollanda ayakkabı açısından, aslında tümü açısından, tüm deri ve deri mamulleri açısından önemli pazarlarımız. Saraciye'de İtalya'ya ciddi anlamda mal satıyoruz. Yarı mamulde satıyoruz. Ama en önemli pazar benim üzerinde durmak istediğim Amerika.
Evet.
Amerika dünyada 40 milyar dolar civarında deri ve deri mamulleri alıyor. Binde birinin bile altında bir ihracatımız var. Geçtiğimiz hafta orada bir fuar vardı. 6-7 tane Türk firması katılmıştı yarı mamul olarak. Dönüşte sorduk, hemen hemen hepsi tekrar katılmayı istiyorlar. Çünkü bir fuara gidiyorsanız en az 3 kez katılmanız lazım. Sizi orada görmeleri lazım. Amerika uzak pazar dedik, uzak durduk. Uzak durursak bu iş yürümeyeceğini anladık. Yakın coğrafyamızdaki jeopolitik risklerden çok etkileniyoruz. Japonya keza önemli bir pazar. Yine orada da bindelik rakamlarla ihracatımız var. Bu dünyanın en büyük alıcıları olan Amerika, Avrupa ve Japonya gibi ülkelerden mutlaka pay almalıyız. Binde bir alıyoruz. Çünkü Türkiye bir deri ve deri mamulleri açısından dünyanın 11. büyük ülkesi üretimi açısından. Ayakkabıda da 7. Biz bu durumdayken binde bir alıyorsak bu en büyük ithalatçılardan yapmamız gereken, almamız gereken çok önemli yollar var demektir.
Peki bir virgül koyun. Birazdan başka bir soru soracağım. Daha doğrusu yine alt kırılımlardan bir tanesi. Bu arada Erkan Özlem diyor ki grafikteki tablonun ölçüsü nedir diyor. Milyon dolar mı, 1000 ton mu? Tabloyu full ekran verirsen Umut görecek orada. Bu bir, hayır, bir sonraki grafik o demin ki evet bu grafik ölçü dolar cinsinden. Orada zaten birim 1000 dolar diyor. Yani Rusya'ya sattığımız mal 2014 yılında 438 milyon dolar.
Milyon dolar. Evet.
Dolayısıyla ölçeği yani görmemiş olabilirler. Onu da baksanız bu kadar yani ayrıntıya dikkat eden izleyici <laughs> kitlemiz var. Şimdi size bir pazar önerisi var.
Çok güzel.
Zeki Çelik diyor ki Ali abi diyor İskandinav ülkelerine açılsınlar diyor. Ben Bodrum'dayım. Onlar diyor çok iyi deri mont alıyorlar. Finlandiya, İsveç, Danimarka'yı tavsiye ederim diyor. Bu pazarda durum nedir?
Arkadaşım çok haklı, doğrudur. Çünkü bizim derinin bilhassa ceket açısından söylüyor, ayakkabı açısından tüm dünya pazarımız tabii ki. Ama deri konfeksiyon açısından soğuk ülkeler, yani derinin giyildiği ülkelerin belli özellikleri var. İşte yağmur fazla olmayacak, soğuk olacak, kuzey ülkeleri bunlarda. Ama İskandinav ülkelerine bir de bizim bir kıymetli kürk diye bir sorunumuz var Ali Bey. Bunu yıllardır dile getiriyoruz ama maalesef bir türlü sorunu da çözemiyoruz. Bunlarda ÖTV var. Türkiye bu ülkelere daha ağırlıklı olarak bu tip ürünler satabilir. Ama nüfusları da tabii bizim sektörü tam doyuracak kadar nüfusları da yok. Önemli pazarlar İskandinav ülkeleri. Ama kıymetli kürkteki ÖTV sorununu çözmemiz lazım.
Bu çok önemli bir mesele.
Bakanlıklara geçiyor. Evet.
Bunu daha önce pırlantada yaşadık. Yani popülizme kurban ediliyor. Oysa pırlantada mesela vergi ortadan kaldırılınca pırlanta sektörü şahlandı. Aynı durum bence kürk ve deri sektöründe de olmalı. Yani dışarıya ihraç etme koşuluyla alınan ürünlerden bence bu verginin kalkması lazım.
Çok haklısınız. Pırlanta'daki bu ÖTV'nin kalkmasında şimdiki Sayın Bakanımız Naci Ağbal Bey çok çalışmış. Bizim konuyu da iyi biliyor. Umuyorum ki hükümetin bu döneminde bu kaldırılacaktır. Tabii popülist olmamak gerekiyor. Çok haklısınız. Bu içeride çok az tüketiliyor. Yani kullanan onu çok az. Biz diyoruz ki ithalden almayalım. İçeride kalıyorsa, tüketiliyorsa burada mutlaka alınsın.
Ondan alın.
ÖTV alınsın.
Tabii. Evet.
Ama dünyada bunun üretimini yapabilecek 3 tane ülkeden biridir Türkiye. Çin var, Yunanistan var ve Türkiye var. Ya, altyapımız var. Buna göre bir de şu anda Zeytinburnu bölgesi.
Sanayimiz buna göre oluşmuş.
Bir de değişim sağlayabilirsiniz. Yani bugün Rusya krizinden dolayı Zeytinburnu konfeksiyon bölgesinde üretim yapan atölyeler 1-2 aylık eğitimle beraber kürk, bu kıymetli kürk üretimine dönebilirler. Yani oradan doğan açığı kapatabilirler ama %43'lere varan ÖTV varken ülkemiz pahalı oluyor. Ve bir şekilde açıkçası biraz kayıt dışılık da oluyor. Doğru dürüst sermayesini buraya koymak isteyen normal sermaye sahibi insanlar da girmek istemiyor. Eğer bu ÖTV sorunu çözülürse bu tip insanlar da girecek. Aslında devletin buradan aldığı vergi de hiç kayda değer bir vergi değil. Rakamlara baktığımız zaman yani kaybedecek çok bir şey de yok. Sadece biraz bu popülizmden kopup reel bir şekilde bakılırsa olaya çözüleceğini umuyorum. Bakanlık bu konuda ama bize destek vereceğini sanıyorum.
Madem Naci Ağbal pırlantadan kaldırmışsa bundan da kaldırır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü somut koşulların somut tahlillerini yapabilen bir teknisyen aynı zamanda.
Bir şey daha var Ali Bey. Bu sene yurt dışından Türkiye'ye, uzak doğudan bilhassa deri ceket ithalatında %21'lik artış var. Ya açık söylüyorum, şu anda deri konfeksiyon Türkiye'de ya %30 kapasitelerle çalışıyor. Uzak doğudan gelen bu haksız rekabete konu ürünler, biz diyoruz ki kaliteli, sağlığa uygun ürünler gelsin ama orada bir takım çevre koşullarına uygun şekilde yapılmayan, bu nedenle 20-30 dolar farklı olarak ucuza mal edilen ürünler 70-80 küsür milyon dolarlık ithalat var. Bu bir Türkiye'de üretilebilir. Ayakkabıda olduğu gibi, Saraciye'de konduğu gibi buna da konursa ilave telafi edici gümrük vergisi en azından Türkiye uzak doğudan gelen bu tip ürünlere karşı haksız rekabete korunmuş olur ve bu sanayimize büyük katkı sağlar. Nitekim ayakkabıya konan, bakın ayakkabı diğer bizim alt sektörler içerisinde en rahat durumda olan.
Niye? Çünkü ilave gümrük vergisi konarak Türkiye'de bir iç pazarda en azından bu kriz dönemlerinde satış yaparak nispi olarak diyorum çok daha iyi durumda. Aynı şekilde konfeksiyonda da olabilir. Bakanlık nezdinde bu konuda da çalışmalar sürüyor. Anlayışla karşılanıyoruz. Umuyorum bu da çıkacak bu dönemde inşallah.
Harika. Aykut Aşan'ın şöyle bir sorusu var. Ben yanıtını biliyorum ama siz verin. Diyor ki Türkiye'de elde edilen ham madde deri sektör için yeterli mi? Ham madde ithalatı yapılıyor mu? Hem de nasıl yapılıyor?
Yani ham deri olarak diyelim evet, müthiş bir şekilde yapıyor.
Tabii.
Çünkü Türkiye'de bu seneyi bir kenara bırakalım tabii, biraz sıkıntılı bir dönem olduğu için.
Çünkü yok.
Bundan önce %60-65 civarında küçük başta ithal, mecburi ithalat yapıyoruz. Türkiye'dekini kullandıktan sonra sığırda biraz daha durum farklı büyük başta. Onlarda da hemen hemen %30-40'lık bir ithalatımız var. Mecburuz buna, yani Türkiye'dekini kullanmıyor değiliz. İthal etmek durumundayız. Dünyanın da hemen hemen her yerinden ithalat yapılıyor. İşlerin yoğun olduğu dönemlerde bu seneyi ayrı tutmak.
Evet. Ham maddede bağımlıyız. Şimdi son 1,5 dakikamız, orada da şunu soracağım. Şimdi mesela ben baktım rakamlarınıza, yani girmemiz gereken pazarlar var. Mesela Amerika pazarından belli ki çok fazla pay alamıyoruz. %1'in altında. İşte bir başka pazardan öyle ama İtalya pazarında %1,2. Dolayısıyla en güçlü olduğumuz pazar. Acaba İtalya pazarına penetre etmek, daha kuvvetli biçimde girmek doğru olmaz mı? Yani en doğru hedef orası gözükmüyor mu sizce?
Biz onu tabii kesinlikle göz ardı etmiyoruz. %40'a yakın Avrupa Birliği ülkelerine ihracatımız her şeye rağmen. Ama Avrupa Birliği de şimdi bakıyorum bu yıl İtalya pazarında da düşüşler yaşamışız. Yani sanki ortak pazarlarımız da var. Yani bizim onlar da büyük ölçüde bizim Rusya'ya satıyor. Tabii biliyorsunuz ki Avrupa'daki birçok ülkeler marka, ülkeler de marka ürünler satıyorlar. Aşağı yukarı bazı yerlerde aynı pazarı paylaşıyoruz. Oralarda kriz olduğu zaman onların da bizden alımı yavaşlayabiliyor.
Tabii.
Ama Türkiye dünyadaki birçok markaya üretim yapıyor. Üretim kalitesi anlamında hiçbir sıkıntımız yok. Biraz da o açıdan bakarak biraz daha uzakları da göz ardı etmememiz gerekir diye düşünüyorum.
Peki bir dakika daha vereceğim size. Marka üretemiyoruz. Niye üretemiyoruz? Ya da yeterince marka üretme kabiliyetimiz yok mu diye soruyorum.
Ali Bey, marka üretme kabiliyeti var ama öncelikle bu ürünleri yapan insanların para kazanması lazım. Yani güçlü olmaları lazım. O anlamda da bir takım destekler olması lazım. Bir de mülkiyet haklarının korunması lazım. Yani evet, korunması lazım.
Patent haklarını. Evet, tabii.
Eğer siz onu bir takım yatırımlar yapıyorsanız ve onu garanti altına alamıyorsanız oraya yaptığınız masraflar boşa gidiyor ve siz güçlenemiyorsunuz. Mülkiyet hakları konusunda da sıkıntılar var. Geçtiğimiz gün Sanayi Bakanımız vardı. Bu anlamda da çalışmalar, kanunlar var, uygulamada sıkıntılar var. Eğer siz mülkiyet hakkını korumasanız oraya kimse yatırım yapmaz. Bu anlamda da Türkiye Avrupa Birliği'nde markalara üretim yapan firmalar anlamında da sıkıntılar yaşıyor. Eğer siz bunları korumazsanız üretimlerimizi sizden çekeceğiz, kaydırmayacağız gibi tehditler de var. Bu anlamda alınması gereken yollar da var diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Konuğumuz İstanbul Deri ve Deri Mamulleri İhracatçı Birlikleri Başkanı Mustafa Şenocak'tı.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım herhalde ÖTV sorununu bu programdan sonra Bir süre sonra kalktığını müjdesini sizinle birlikte veririz.
İnşallah ikinci programda kalkmış olarak.
Ve böylece bugünü de noktalıyoruz. Her zaman olduğu gibi 22'de küresel piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.